Günler öncesinde kar uyarısı yapılmıştı. Beklenen kar yağışı Bolu'ya geldi. Yüksek kesimler beyaz örtüyle kaplandı. Üç gündür devam eden kar yağışı etkisini artırdı. D yüz Karayolu Bolu Dağı kesiminde Yumrukaya, Abant gişeleri, Bakacak, Karanlıkdere ve Seymenler, Anadolu Otoyolu'nda ise Abant Kavşağı, Bolu Dağı Tüneli ve Viyadükler kesiminde kar kalınlığı yer yer elli beş santimetreye ulaştı.
Mart ayının sonundayız ama soğuk havalar geri döndü. Kara kış Mart ayında yüzünü gösterdi. Yurdun birçok noktasında olduğu gibi Bolu'da beyaza büründü. Bolu Dağı'nda kar kalınlığı elli santimetreyi buldu. Karayolları ekipleri kar küreme ve tuzlama çalışmasını sürdürürken kar yağışının pazar gününe kadar sürmesi bekleniyor.
Sisin de etkili olduğu Bolu Dağı güzergahında görüş mesafesinin yer yer otuz metreye kadar düşmesi sebebiyle sürücüler polis ekipleri ve ışıklı levhalarla hız yapmamaları ve takip mesafelerini korumaları yönünde uyarılıyor. Beyaz rüya Bolu'ya geri döndü. Cadde ve sokakların beyaz örtüyle kaplandığı ilimizde evlerin çatıları da beyaza bürününce ortaya izlemeye doyum olmayan bir manzara çıktı. Kar nedeniyle bazı vatandaşlar yolda yürümekte güçlük çekerken ortaya çıkan doğal güzelliği bazı vatandaşlar da cep telefonlarıyla bol bol fotoğrafladı.